YouTube selamünaleyküm. Neyse hadi tamam biz videomuzu izleyelim. Let's go.
Bu nasıl bir hafta olacak ya?
Yumruğu
Sekim, Sekim ne ya?
Aziz Allah.
Patlataraktan Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğimi de şimdiden söylemek isterim.
Aziz Allah.
Hepinizi kocaman kocaman hmm, öpüyorum canlarım.
Ben oyumu Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanacağım.
Ok.
Bugün yüzde yüz bir şekilde karar verdim.
İlk turda bitmeli. Acilinden. Seri. Odaklan.
Hoş geldin çiftçi Ferit, köylü Ferit, köylünün dostu, köylünün başkanı Ferit.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Evet.
Fate.
Evet. Evet. Güzel bir gün. Bu hafta çok güzel bir hafta olacak bence. İçimde kelebekler uçuşuyor.
Sana söz.
Kağıt üzerinde çok iyi.
Oğlum bu arada Ferit abi için daha zor. Hani adam hem ee, seçtiği parti olmadı. Artı olarak takımda kaybetti B B L ya.
Senin için zor değil mi abi?
Vallahi billahi benim için.
<laughs> Senin için zor olmuyor mu?
Yani B B L tarafı biraz üzdü ama. Evet, devam. Yani ben, bana şakaları yaptırmayın. Sonra millet ciddiye alıyor. Benim hani AK Partili olduğumu falan düşünüyorlar ya.
İyi ya bayağı.
Allah Allah.
Safe neredeydi önceki takımı? Hadi bakalım.
Şeydeydi.
Aynen.
Ee, Amerika.
Aa, Ada-
Ee, B B L Sports. Ananı sikeyim, ben bunu şey gibi sunacağım lan Karaman şey.
Abi tasarım lazım mı?
B B L Sports bugün Liquid karşısında Çok önemli bir harita seçimleri çok kritik.
Karahan Grafik. Ben şey olayım mı Kaan Kural?
Abla, bir kıza aşığım ama kız biriyle ilişkide, ne yapmalıyım?
Bir şey söyleyeyim, ben çok üzüldüm şu an bu kişiye. Allah beğenmesin, ben çok üzülüyorum böyle şeylere, yapmayın ya.
Git Kızın sevgilisiyle ilişkiye gir.
Doğru lan. Güzel bu arada ha.
Doğru. Sonra kız senindir.
Kemal'e hediye aldın mı? Abi Kemal'e hediye alınma gibi bir mevzu yok. Alınmıyor yani.
Bitti, bu kadar basit.
Tabii efendim.
Kazanan Lord of Shadows. Bakalım abi.
En en büyük kazandığı skin zaten benim skin. Verdiğim skin.
Chat ne diyor ya?
Chat'te seni sikmek isteyen birisi var.
Kim kanka?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Çok komik amına koduklarım.
Para atarım amına koyayım Eray'a.
Aa geldi.
Eray silah kasasını en son mu açacaksın?
Silah kasası en son aga.
İnanamıyorum! İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Bitti. Bu kadar.
Bitti lan.
Kime gitti?
Hadi bana çıktı bir tanesi.
An yakışmadı.
Annos'ta gitti.
Yakışmadı Annos.
İnanamıyorum!
Hocanın kaç? üç yüz altmış.
Aa! Orospu çocuğu.
O ne lan?
İn oradan. Amına. Bro, what the fuck you doing? You bak up easy.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal.
Fakat hormonal bir bozukluğunuz varsa sıkıntı olabilir.
Hormonal bozukluğun varsa sıkıntı olabilir. Normalde bir sıkıntısı yok bu, bu işlemin demiş.
Daha sonra kahvaltı faslına geçiyorum ve kendime sağlıklı bir bol hazırlıyorum. Kahvaltıdan sonra dünyanın en iyi oyunu olan Minecraft oynamaya başlıyorum.
O neydi ya?
Oyun oynarken aynı zamanda kendimi geliştirebilmek adına bilimsel video
Kral bir de otuz bir patlat amına koyayım. Dayanamadım.
Hem ben seni yendim ya.
Kızlarla oynamışsın, yenilmişsin bir şey.
Yok ben yenilme ben yenilmedim, kızları ben yendim. Gittim dedim ki bunlar F P S mi oynar ne bilirler lan dedim.
Oğlum salak salak konuşma. Gerizekalı mı?
Salak çocuk. Neler diyor?
Bunlar ya
Ne diyor? O diyor bu ya?
Arkadaşlar bu arada ben oy kullanırken ee, bu yanına kağıt veriyorlardı ya hani bir bakın hani şey yapın diye. Ben oraya beş altı tane denedim biliyor musunuz ki mallım mallım tutar diye. Sizde öyle oldu mu? Yoksa ben mi çok paranoyak düşünüyorum ya?
Öylesine denedim. Ben bir tane öylesine denedim.
Ben bir tane ben beş altı tane attım ha. Yanlış yaparım diye.
Denemeden Deliği tutturdum kanka.
Vallahi bak. Yok.
Bir milim bile taşmadı.
Ben yok denedim kanka.
Sen zarfı yaladın mı Eray?
Yalamadım kanka. Öyle, niye yalayayım ya?
Ben ben
Evet, zarf yalanması gerekiyor ya.
Kanka ben yaladım. Yaladım.
Yok kafe erotik düşünüyor şu anda muhabbeti. Hemen geçelim şu konuyu.
Geldi baş belası.
Beni şaşırttın abla.
Şöyle yaptık. Burayı alırız. Çünkü ben de tek değilim. Bunu ben mi yapıyorum? Beni, beni şaşırttın. Ya elimin kolumun ayağı.
Oo.
Aa.
Tamam kanka bak sen konuş konuşursan bu da devam edecek.
Maksimumu bu değil mi? Daha ne kadar?
Kanka bu niye buraya koyulmuş?
Ali dalga geçiyorlar lan.
Komik bir şey mi bu? Sesim gitmiş ama ölüyorum amına koyayım.
Bak bak Ali bak izle.
Bak.
Ben Kemal geliyorum.
Sude şeye dikkat, geçersiz oy sa- saydırmaya çalışırlar. O durumlar dikkatli ol. Tamam tamam. Diyeceğim hayır falan yapacağım. Ya ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Ya ne yapıyorsunuz siz? Yasa hükmün gereğince bu infaz gayrimeşru müdafaa ve hattı hümayundur ya.
Evet.
Çekilin ben sandık müteahhitiyim.
Evet.
Of ülke bana mı emanet? Of yandık.
Evet.
Of Türkiye.
Çok samimi ya.
Beğeni butonuna basmayan kolunu sikeyim senin. Duydun mu beni? Heh, aynen. Eyvallah. Yo yo yo. Adamlık yok oğlum artık size. Size merhamet yok artık.
Bu niye chatte kavga? Oğlum ben Ebo'nun kliplerini izliyorum. Ebo her gün chatte kavga ediyor. Ya bu adam ne oldu amına koyayım ya?
Kanka Ebo'nun yayına gittim ben de kavga ettim.
Ne oluyor bu adam?
Galiba onun yayında bir şey var. Gittim chat'i meti kapadım ben. Emote modu aldım.
Cinnetle emot aldım. Yazamazsınız lan falan diye çığlık atıyorum böyle. Bir şey var o yayında. Sinir krizi geçiriyor herkes.
Kanka ben anlamıyorum ya. Ya ben Ebo'nun yayınına giriyorum. Hani e, Ebo zaten hani karakter olarak birazcık hani sinirli bir insan olabiliyor bazen. Ebo hep kavga ediyor biriyle. Ama sonra iyi anlaşıyorlar. Çok ayrı bir samimiyetleri var chatte. Bak bu Twitch'te hani- Evet.
Evet sonra chat'e açtım kanka. Lay lay lom biz öpüştük barıştık kalp atıldı ben onlara attım.
Garip vallahi. Helal olsun. Abi bugün içki içti mi? Yapma be. Harbi mi diyorsun ya? İşte o olmadı ya. Hani o harbi yakışmadı biraz. Neyse devam abi.
Allah.
Kanka peki bu adama ne diyeceksin Ali?
Bu.
Bu.
Bunun mesela kimseye zararı yok. Mesela chatle kavga etmiyor. Kavgası kendine kanka. Anladın mı? Tek zararı bu adamın tek zararı kendine kanka. Kendinden başka hiç kimseye zararı yok bu adamın.
Harbi amına
Bunun cevabı. Mert sen gizli gaysin amına koyayım. Aynen kanka ya. Gizli gayim ya bro. <laughs> Espri mi yaptın sen?
Ya Mert çok
Barış sikerim senin belanı ha.
Pardon pardon ya.
Yavşak.
Adam arada orada R P yapıyor da bu pezevenk harbi yolu var bunun.
Diablo.
Geber.
Yürek sazım çalarım, kaydırgandı eşyayı
Ay utandım. Puh puh Allah belanı versin. Ya siktir git.
Yukarıda Allah var ya.
Arkadaşlar yok.
Nasıl? Mal C S'e girelim. Ne söyleyeyim mi ne olduğunu?
Ne?
Her bir saniyede bir saniye hızım artıyor. Her saniyede hız saniyem hızım artıyor.
Bak çocuğun beynini yaktı bak.
Hayır sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal.
Yanlışlıkla misklik attım. Ya.
Köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Falan ama o duyamıyorum, saygı duyamıyorum. Amınıza koyayım, vereceksiniz yani. Kılıçdaroğlu'na oy vermeyen şu an hiçbir şekilde fikrine saygı falan duymuyorum amına koyayım. Duyamıyorum yani. Vallahi duymuyorum ya. Hiç yalan söyleyemeyeceğim. Ben seni de anlıyorum. Duy anlamıyorum amına koyayım. Vereceksin ya.
Ali abi, babam bu benim.
İşsizlik belli bir noktaya gelmiş, göç veriyor.
Ne?
Nerede?
Kazanın yoksa sana meme yok bu gece mi?
Aha.
<laughs> O memeyi alacağım. <clears throat> Hype koduyla beş dolar eklemeniz lazım. Ee, o da ne yapar? yirmi iki lira yapar.
Aa, savaşı kazanmışım. Baksana amına kodumu.
Ne kadar var Ebo?
Kanka tonlarca terörist var.
Silahım müzikken olamam terörist.
Bu ne Baran? Cumhurbaşkanı Erdoğan dini bayrağı ezan olmayanlar Bay Kemal'i destekliyor. Ya yine amına koyayım dinsiz bayraksız olduk. Orası çocuğu. Ben ne?
Sana söz.
Bak oğlum.
Hayır.
Oğlum bak şu siyasetini beni alet etmeyin ha. Siyasetiniz bassın ya.
Ama köşeye yazmışlar Baran'a sövüyor diye.
Siyasetiniz bassın yapmayın ya.
<laughs>
Morgan öyle. Bu ne be? Bu nasıl altı?
O neydi ya?
Sıçmış.
Gel gel. Bak gel.
Nasıl?
Şuraya. Ben biliyorum bunu, gel. Tam şuraya bakarak.
Nereye?
Tam şuraya bakarak eline biri al.
Kemal'in oyun oynayışına bir baksanıza kanka. Ağzı açık oyun oynuyor. Oğlum ya of Ka- e, Ali Emre'ye dalga geçtiğimiz yaşlara falan geldi bu adam. Ben çok üzülüyorum. Bak yemin ederim çok üzülüyorum kanka. Baba ağzı açık oynuyor bak.
Efendim sıçmış.
Gel gel.
Bak.
Bak gel.
Nasıl?
Böyle oynuyor.
Şuraya. Ben biliyorum bunu, gel. Tam şuraya bakarak.
Nereye?
Tam şuraya bakarak eline biri al. G bas.
Av başladı.
Kaçı kolaydı.
Orospunun oğlu.
Bak. Buyurun beğenim.
<laughs> Niye güldüm ya buna? Komik değil ki. Sikerim ya seni. Eren.
Fall Guys, an Fall Guys antrenman lütfen.
Kendimi sorgulattı
Aa, kabul. Bence de gerek
Cuma günü maçımız var. Türkiye bayraklarını asacağız. Hadi.
Her kim ki o Türk bayrağı.
Aa Çağrılar kaçıncı oldu Twitch Rivals'ta? üç. Kaç dolar aldılar? Parası önemli aslında.
Eren sana bir soru soracağım şimdi.
Dur şunun cevabını alayım Ali. dört bin dolar.
Tamam, o gelirken.
Ha Ali söyle.
Sen şimdi Kemal'le birlikte birçok Rivals'a girdin değil mi? beş on tane girmişsindir.
beş on tane neydi? Girdim iki üç tane, üç dört tane girmişimdir evet.
Daha üç dörtten bence fazla girmişsindir bu beş senede falan.
Hı hı. Evet.
Herhangi birisinden para geldi mi sana?
Hiçbir şey gelmedi bana. P U B G'den gelmedi, Minecraft'tan gelmedi.
Bir paralar kazanıyorsunuz sürekli siz ama bu para...
Ananı sikeyim, Minecraft işinden iki tanesinden gelmedi.
Hiçbirinden gelmedi oğlum sana.
Sen Minecraft hatta zarardasın ama bilgisayarın yanmıştı.
Nerede bu? Paralar harbi.
Sen onu oraya nasıl bağladın ya Rami?
Yo doğru söylüyor.
Evet,
Yani zararda işte.
Doğru söylüyor.
Evet.
Minecraft'ta bilgisayarı yandı.
Rivals,
Kâr olması lazımken.
Rivals'ta yaktı bilgisayarı.
Evet bilgisayarın hem zararda yani. Para kazanması gerekirken zarara girdi.
Bugün doğum günü. Bugün doğum günü. Ben ama bunun hesabını soracağım. Beklesin o.
Bayrağına zarar vermeye çalışır. Onun bu dünyada yatacak yeri yok.
Ne oldu? Mitoz bölündü ekran ne oluyor ya kanka ya? Ne oluyor yine ya? <laughs> Ya bir yayınımı normal gitsin.
Hayır sakin ol, sakin ol.
Bak Vallahi
Anlıyorum. An
Sana söz.
Bak elli sekiz kırk bir amına sikeyim.
Eray Niye o kadar büyük?
Oğlum bu salak. Ama salak mı amına koyayım bu?
Eren değil mi bunu yapan?
Eren oğlum döverim seni bak Eren ha.
Aynen.
Bak delirtme beni. Nerede o piç? Chat'te mi?
Göreceğiz hocam. Heh. Heh, heh, heh.
Bu arada koltuk cızırtı etti.
Arkadaşlar şu tepede yükselen şey balon var ya.
Sana girsin araba koy boyu.
Oğlum altın nugget falan var bak, hepsi konsept. Anladın mı?
Abi ben anlamadım.
Hello.
Hepimiz aynıyız.
Lucky Nugget. Yes.
Hapşıracağım. Hadi siktir kola.
Tamam kola.
Çok olur ha.
Bizim anneannem de bundan var. Evinde. Bundan iki tane var.
Tekerlek mi?
Ha.
Bende de dört tane var.
Yine kalmışım.
Ya bu ne, çocuk gibi kavga ediyorlar. Kaç yaşında adamlar ya.
Bir başıma, bir kanala girdim tek başıma.
La Kemal gel gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum gerçek dürbün ama.
Gerçek dürbün mü? Hani chat bak bir.
Kanka ben bunu... Bekle. Bekle ben Instagram'dan yazacağım bunu. Sikeceğim bunun belasını dur. Bekle. Nerede oturuyormuş bu, öğreneceğim önce bir. Ama çaktırmayın, tamam söylemeyin bak. Eren'cim iyi akşamlar gülüm. Ee, bana ev adresini gönderir misin? Sana güzel bir hediye göndereceğim de. Ee, şu ara kesitçilere falan bir hediye göndermek istiyorum. Atsana bana ev adresini.
Hazırlatayım hediyeyi.
Tamam. Ali bunu direkt Ali bunu bunu, direkt bunu direkt vuralım Ali.
ya, yer onu. Bunu, yer, bunu, yer.
Bak sana öyle söyleyeyim ben.
Ee, yo hiç gitmeyelim, ben bir hediye göndereyim ona.
Tamam hadi. Birazdan görüşürüz.
Ali
Demek sekiz dakika video yapmış, dört tanesi benim eziyet etmekle zaten ya.